Uzun yıllar boyunca Karasu Verem Savaş Dispanseri olarak hizmet veren ve daha sonra Aziziye Mahallesi Aile Sağlığı Merkezi'ne dönüştürülen binanın bulunduğu arsa Milli Eğitim'e tahsis edildikten sonra bu binanın yıkımına başlandı. Aziziye Mahallesi Muhtarlığı öncülüğünde başlatılan imece usulü kampanya ile Aziziye Aile Sağlığı Merkezi bugün yeni yerinde hizmete girdi. Nasıl mı? Mahalle sakinleri, mahalle esnafı, iş adamları bir oldu. Mahalle muhtarı Besim Ömer Cengiz öncülüğünde başlatılan İmece kampanyasıyla adeta elini cebine attı ve bu bölgeden 200 metre batıda yer alan yeni yerinde aile sağlığı merkezinin hizmete girmesi için herkes tabiri caizse taşın altına elini koydu. Şimdi mahalle muhtarı Besim Ömer Cengiz'den bu süreç hakkında bilgi alacağız.
Sakarya ili Karasu ilçesi Aziziye Mahallesi yeni sağlık ocağımızın açılışını yaptık. Eski yerimizin yıkım kararı geldikten sonra yeni yerimizin neresi olacağına dair bir ufak tefek sıkıntılarımız vardı. Bu sıkıntıları İl Sağlık Müdürlüğümüzdeki büyüklerimizle, ilçe sağlık müdürümüzle uzun uzun detaylı konuştuktan sonra mahallemizdeki sağlık ocağının yıkıldıktan sonra, mevcut olanın yıkıldıktan sonra nereye gideceğine dair biraz sıkıntıları nasıl gidebiliriz diye mücadele ettik. Bu mücadelenin sonunda mahallemizden uzaklaşmadan mevcut olduğu yerin en yakın neresine gelebileceğini tespit ettik. Bu tespitten sonra da aile sağlık doktorlarının özel bir statüde olduğunu öğrendik. Bu statüde devletimizin aile sağlık hekimlerine farklı bir uygulaması olduğunu, o yüzden de ödeneklerinin olmadığını öğrendik. Biz de aile sağlığı ocağımız farklı yerlere gitmesin diye yapabileceklerimizi gözden geçirdik. Bunun sonucunda da hocalarımıza 3-4 tane farklı yerler gösterdik. Aile hekimlerimize, sağlık müdürlüğümüze. Onlar da burayı uygun gördüler. Biz de mahalleli olarak, mahalle büyüklerimizin yardımıyla, mahalle muhtarı olarak benim gözetimimde A'dan Z'ye Sağlık Bakanlığı'nın ve İl Sağlık Müdürlüğü'nün belirlediği bütün standartlara uyarak yeni aile sağlık merkezimizi mahallemizle beraber, mahalle büyüklerimizle beraber yaptık, inşa ettik. Yeni sağlık ocağımız, sağlık merkezimiz hizmete girdi, aile sağlık merkezimiz. İnşallah mahallemiz adına hayırlı uğurlu olur.
Ben buradan bu sağlık ocağımız yapılırken beni yalnız bırakmayan, mahallemizi yalnız bırakmayan mahalle büyüklerime, mahalle sakinlerime çok teşekkür ediyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bayağı bir maliyetli vardı ama sağ olsunlar bizi hiç yalnız bırakmadılar ve bu maliyetin de altından kalktık. Yeni aile sağlık merkezimiz hizmete girdi. Gurur duyuyoruz. Çok da mutluyuz farklı bir yere gitmediği için. Yeni aile sağlık merkezimizi bilmeyenler için söylüyorum. Eski bulunduğu yerin 200 metre batısında hemen sol tarafta yer alıyor. Çok uzak bir yere değil, hemen gene o avla içerisinin hemen yan kısmına taşındı. Çok uzak bir yere değil. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Katkılarını bizden esirgemeyen bütün mahalle sakinlerime de çok çok teşekkür ediyorum. Burayı ilk aldığımızda burası boş bir dükkandı. İçerisinde 10 tane bölme yapıldı. Bu 10 bölmenin içerisinde 4 tane aile hekimlerimizin kendine ait özel muayenehaneleri, gebe izlem odası, aşı odası, laboratuvar ve çocuk emzirme odası yapıldı. Hepsi ayrı ayrı bölümleri yapıldı. Toplamda 212 metrekarelik bir kullanım alanı ortaya çıktı. Engelli tuvaleti dahil toplam 3 tane tuvaletimiz var içeride. Bir bayan, bir erkek, bir de engelli tuvaletimiz var. Bütün standartlara uygun. Engelli rampamızdan tutun da Sağlık Bakanlığı'nın bize söylemiş olduğu, yani İl Sağlık Müdürlüğü'nün söylemiş olduğu bütün standartlar içerisinde uyguladık.